İlk olarak aramızda olmayı çok istediği halde yoğun programı nedeniyle bizlere katılamayan Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Sayın Mehdi Eker'in sempozyumla ilgili video mesajıyla başlayalım.
Değerli bilim insanları, değerli çiftçiler, değerli üreticiler, değerli Değerli bilim insanları, değerli çiftçiler, değerli üreticiler, değerli katılımcılar, Önder Matlı Akademi tarafından düzenlenen Süt Sığırcılığında Döl Verimi Problemi Sempozyumu'nun değerli katılımcıları, değerli konuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sempozyumun hayvancılığımız için, Türk tarım sektörü için hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Türkiye'de hayvancılık sektörü, tarım sektörü içerisinde giderek daha önemli bir yer işgal eder hale geldi. Biliyorsunuz daha önce Türkiye'de dünyadaki gelişmiş ülkelerin aksine hayvancılığın gelirlerinin toplam işletme geliri içerisindeki payı çok düşüktü. Ama son on yılda hayvancılığa verdiğimiz özel önem sebebiyle gerek hayvancılığa verilen desteklerin toplam tarım destekleri içerisindeki payını arttırmak suretiyle, gerek hayvancılıkla ilgili özel olarak hayata geçirilen projeler sebebiyle hayvancılıktaki gelişme çok daha önemli bir boyutta, çok daha anlamlı bir şekilde kaydedildi. Değerli katılımcılar, Türkiye'de son birkaç yıl içerisinde gerek alınan tedbirlerle hayvancılık gelirleri içerisinde verimlilik bakımından, üretim bakımından önemli gelişmeler sağlandı. Bakın Türkiye'de bundan on sene önce dokuz nokta sekiz milyon baş olan büyükbaş hayvan sayısı bugün yaklaşık on iki buçuk milyona çıktı. Bu yüzde yirmi beşin üzerinde bir artışa tekabül ediyor. Cumhuriyet tarihi boyunca sayısı sürekli azalan küçükbaş hayvancılık alınan tedbirlerle son birkaç yıl içerisinde trendi tekrar yönü yukarı doğru çıkan bir seyir izlemeye başladı. Bunların, bu gelişmelerin sağlanmasında toplam tarım desteklerinin içerisindeki hayvancılık desteklerinin payının yüzde dörtten yüzde bu sene itibariyle yüzde yirmi dokuza çıkmasının elbette çok büyük payı var.
Bu sene Türkiye'de hayvancılık sektörüne aktarılan çiftçiye nakden hayvancılık desteği olarak ödenen para on dört on beş Aralık tarihi itibariyle iki milyar yüz yetmiş beş milyon lira. Bu bundan on sene önce sadece seksen üç milyon liraydı. Hem verimi arttırma yönünde önemli bir etki sağladı, hem kaliteli üretim anlamında bir etki sağladı. Bu tabii bütün bu gelişmeler sizin düzenlediğiniz sempozyumun konusunu teşkil eden döl verimi problemi başta olmak üzere yetiştiricilik ile ilgili sorunların çözümünde ve ıslah faaliyetlerinin sonucunda elde edilen gelişmedir. O nedenle döl verimi problemi başta olmak üzere ıslah ve yetiştiricilikle ilgili, beslenmeyle ilgili, sağlıkla ilgili temel meseleleri biz ne kadar hızla çözersek daha az bir popülasyondan daha çok süt, daha çok et elde etme imkanına kavuşmuş oluruz. Bu nedenle sempozyumun bu manada hayvancılığımıza önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum ve sempozyumun düzenlenmesinde emeği geçen Ömer Matlı Akademisi'ne teşekkür ediyorum. Hepinize katkılarınız, katılımlarınız ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Her şey bundan çeyrek asır önce Karacabey'in Cambaz köyünde küçük bir tarlada bir soğan filiziyle başladı. Emeğin ve alın terinin anlamını çok iyi bilen, yüreği sevgi dolu Anadolu insanının ruhunu taşıyan kurucumuz Ömer Matlı, o küçük tarlaya büyük hayaller ekti. Azim ve sabırla çalışarak yola çıktığı noktayı unutmadan sırtını hayallerine verip yüzünü geleceğe döndü. bin dokuz yüz seksen yılında çeltik işletmeciliğiyle başlayan yolculuğu bugün hayvansal gıda üretiminden pirinç üretimine, ham madde ticaretinden yumurta üretimine birçok alanda faaliyet gösteren, beş yüzün üzerinde çalışanı ve yurt geneline yayılmış geniş bayi ağıyla Türkiye'nin en önemli sanayi kuruluşlarından birinin Matlı'nın temellerini attı.
Bugün Türkiye'nin en büyük iki yüz yetmiş altıncı şirketi ve tarımsal faaliyet alanında Türkiye'nin en büyük üçüncü şirketi olmanın gururunu yaşıyoruz. Yem sektöründe Karacabey, Konya, Turgutlu, Çorlu üretim tesislerimizde Proyem ve Burdayem markaları altında büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı yemleri üretiyoruz. Yakın zamanda üretime başlayacak Samsun ve Gaziantep tesislerimizle de Matlı kalitesini Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırmayı hedefliyoruz. Ürettiğimiz yemlerde kalite standardımızı sürdürebilmek amacıyla hayata geçirdiğimiz değer katmayı sürdürüyoruz.
Çorum'dan merhaba sevgili izleyenler. Bugün Ömer Matlı Akademi'nin düzenlemiş olduğu Süt Sığırlarında Döl Verimi Problemi adlı sempozyumdan sizlere sesleniyoruz.
Türkiye'nin en büyük ham madde depolama kapasitesine sahip olan Matlı, dünya piyasalarını online izleyerek en kaliteli ham maddeleri en ekonomik ve en hızlı şekilde satın almaktadır.
Bildiğiniz üzere inekler yirmi iki günde bir kızgınlığa gelirler. Tohumladı, tohumladığınız takdirde dokuz ay on gün sonra yüzde kırk dokuz dişi, yüzde kırk dokuz erkek buzağlama oranı vardır.
Özenle seçilen ham maddelerimizi özel yem formülasyonlarımızla elde yemeden işliyor, tüm üretim aşamalarında kalite kontrol sürecinden geçiriyoruz.
İşletmeler için buzağı çok önemlidir çünkü karlılık oranını buradan sağlamaktadırlar. Döl veriminin çok önemli olduğunu bildiğimiz için bugün sizlere Ömer Matlı Akademi'nin düzenlemiş olduğu Süt Sığırlarında Döl Verimi Problemi adlı sempozyumu canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz.
Ülkemiz hayvancılığının ihtiyaç duyduğu ürün çeşitliliğini karşılayacak en verimli yemleri çevre dostu modern tesislerimizde üretiyoruz.
Ama öncesinde ben size yayın akışından şöyle biraz bahsedeyim. Açılış konuşmasını Matlı Yönetim Kurulu Başkanı Özer Matlı ve İl Tarım Müdürü Erkan Elfaz Ermiş yapacaklar.
Ülkemizin farklı bölgelerindeki değişen iklim, ırk, besleme ve ahır şartlarına en uygun yemleri Ar-Ge merkezimizde geliştiriyor ve üreticilerimizin maksimum verimliliğe ulaşmalarını sağlıyoruz.
Akabinde süt sığırlarında döl verimini etkileyen hastalıklar Bursa Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Doktor Engin Kenarman yapacak.
Hizmet verdiğimiz tüm bölgelerde tamamı eğitimli teknik kadromuzla daima yetiştiricimizin yanında yer alarak hayvancılığın gelişimi için gereken desteği veriyoruz.
Arkasından süt sığırlarında döl verimi parametrelerinin kontrolü konusu ile Bursa Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi Doğum ve Jinekoloji Anabilim Dalı Üyesi Profesör Doktor Ahmet Gümen.
Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile işbirliğimiz çerçevesinde sahadan gelen talep ve ihtiyaçları değerlendirerek yaptığımız bilimsel araştırmalarla bilgimize bilgi, gücümüze güç katıyoruz.
Arkasından kısa bir aramız olacak. Ee, on iki buçuk ile bir buçuk arasında bir saatlik bir ara ve arkasından devam ettiğimizde süt sığırlarında beslenmenin döl verimi üzerine olan etkisini Profesör Doktor İsmet Türkmen ve Hayvan Sağlığı Yetiştiriciliği ve Su Ürünleri Şube Müdürü ve Veteriner Hekim Erkal Gedikli hayvancılık desteklemeleri ve ari süt sığırcılık işletmelerinin desteklenme konularını işleyecekler.
iki bin beş yılında Karacabey'de üç milyon dolarlık yatırım bütçesiyle kurduğumuz Ömer Matlı Hayvansal Üretim, Eğitim ve Araştırma Merkezimizde yem sektöründe bir ilki daha gerçekleştirdik.
Bu program sırasında eğer paylaşmak istediğiniz görüşleriniz, sormak istediğiniz sorularınız olursa program boyunca yazı olarak geçecek olan telefon ve e-maillerden bize sorularınızı iletebilirsiniz.
İleri teknoloji olan tesisimizde kaliteyi sürekli kılmak, ülke hayvancılığına yönelik bilimsel çalışmalar sürdürülmektedir.
Şimdi programımıza devam ediyoruz. İyi seyirler.
TÜBİTAK
Emeğinizin değerini biliyor ve emeğinizin karşılığı için hiç durmadan çalışmaya devam ediyoruz.
Türkiye'nin protein ihtiyacını karşılama misyonuyla çıktığımız yolda iki bin iki yılında Çanakkale'nin Biga ilçesinde beş ton saat üretim kapasiteli pirinç üretim tesisi ve iki bin on yılında da buradan yumurta üretim tesislerini kurduk.
Gelişmiş üretim parkuruyla Vurdan Yumurta, Avrupa'nın en iyi tesislerinden biridir. Tasnif merkezi ve yüksek teknolojisi sayesinde günlük bir milyon sekiz yüz bin yumurta üretim kapasitesine sahiptir. Türkiye'de uluslararası gıda standardı sertifikası olan B R C belgeli ilk ve tek tesis olan Vurdan Yumurta, T S E ve Diyanet'ten onaylı helal gıda sertifikasını da almaya hak kazanmış tek tesistir. Üretilen yumurtalar otuz sekiz ayrı denetim noktasından geçerek tüketicilerin sofrasına dört dörtlük yumurtalar olarak sunulmaktadır. Pirinç ve yumurta sektöründeki yatırımlarımıza beyaz et, kırmızı et ve süt üretim tesislerini de ekleyerek Türkiye'nin protein şirketi olma hedefimize doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Matlı olarak bu topraklardan kazandığımızı sosyal sorumluluk projelerimizle yine bu topraklarla paylaşıyoruz. bin dokuz yüz doksan üç yılında kurucumuz Ömer Matlı adına yaptırılan İlköğretim Okulu ve yine yakın zamanda açılışını yapacağımız Ulviye Matlı adına yaptırılan Anadolu Öğretmen Lisesi ile öğrenci yurtları da eğitim ve öğretime verdiğimiz önemin örnekleridir. Sağlıklı nesiller, kaliteli yaşamlar vizyonuyla insanımızın yaşam kalitesi için, Türkiye için her geçen gün gelişim göstererek büyüyor, aynı kararlılıkla geleceğe bakıyoruz. Bir soğan filiziyle başlayan yolculuğumuzda hayallerimize tutunarak, geldiğimiz yeri hiçbir zaman unutmadan, emeğe ve alın terine gösterdiğimiz saygıyla, yılmadan, azim ve sabırla çalışmaya devam ediyoruz. Daha çok hayalimiz ve daha çok gidecek yolumuz var. Ömer Matlı adına yaptırılan İlköğretim Okulu ve yine yakın zamanda açılışını yapacağımız Ulviye Matlı adına yaptırılan Anadolu Öğretmen Lisesi ile öğrenci yurtları da eğitim ve öğretime verdiğimiz önemin örnekleridir. Sağlıklı nesiller, kaliteli yaşamlar vizyonuyla insanımızın yaşam kalitesi için, Türkiye için her geçen gün gelişim göstererek büyüyor, aynı kararlılıkla geleceğe bakıyoruz. Bir soğan filiziyle başlayan yolculuğumuzda hayallerimize tutunarak, geldiğimiz yeri hiçbir zaman unutmadan, emeğe ve alın terine gösterdiğimiz saygıyla, yılmadan, azim ve sabırla çalışmaya devam ediyoruz.
Daha çok hayalimiz ve daha çok gidecek yolumuz var.
Başarının sadece kendi yaşamları için değil, tüm çalışanları ve müşterileri için de önemli olduğuna inanan ve Türk hayvancılığının geliştirilmesi için büyük çabalar sarf eden Matlı Yönetim Kurulu Başkanı Özer Matlı'yı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, baştan sizleri buralara kadar yorduk. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sayın konuklar, kıymetli yetiştiriciler, değerli basın mensupları. Geliyor. Ömer Matlı Akademi'nin düzenlediği Süt Sığırcılığında Döl Verimi Sempozyumuna hoş geldiniz. Bu vesileyle sempozyuma katkıda bulunan Gıda ve Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Çorum İl Müdürlüğü'ne, Uludağ Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'ne, Çorum Süt Üreticileri Birliği'ne, Amasya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ne, Bereket T V'ye huzurlarınıza teşekkürlerimi borç biliyorum. Yine bu sempozyumda bildiri sunacak olan Uludağ Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Engin Kenarman Bey ile Uludağ Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nin değerli öğretim üyeleri Sayın Profesör İsmet Türkmen, Sayın Profesör Ahmet Gümen Bey'e, Çorum Gıda ve Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü Hayvan Sağlığı Yetiştiriciliği ve Su Ürünleri Şube Müdürü Er- Erkal Gedikli'ye de bilimsel ve teknik katkıları için teşekkürlerimi borç biliyorum. Öyle sanıyorum ki bugün bu salonda bulunan yetiştiriciler ve süt hayvancılığı ile farklı düzeyde ilgisi bulunanlar Matlı Anonim Şirketi'ni ve Matlı'nın ürettiği Proyem'i biliyor ve tanıyorlardır. Matlı A Ş, babam Ömer Matlı tarafından bin dokuz yüz altmış beş yılında Bursa'nın Karacabey ilçesinde kuruldu. Başlangıçta tarımsal faaliyetlerde bulunan şirketimiz bundan yirmi beş yıl önce de yem üretimine başladı.
Çeyrek asırdır Türkiye'nin büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı hayvan yetiştiricileri için kaliteli ve yüksek ve verimli hayvan yemleri üretiyoruz. Bugün itibariyle Karacabey, Konya, Çorlu ve Turgutlu'da faaliyet gösteren yem üretim tesislerimize yakın zamanda Samsun, önümüzdeki yılın ortasında da Gaziantep fabrikalarımızı ekleyeceğiz. Böylelikle iki bin on iki yılı itibariyle yılda beş yüz kırk bin ton olan üretim kapasitemiz iki bin on üç yılı itibariyle yedi yüz elli bin tona çıkacaktır. Bir başka açıdan bakıldığında Matlı önümüzdeki yıl itibariyle Türkiye'nin beş farklı coğrafi bölgesinde aynı anda faaliyet gösterir hale gelecek ve sonuç itibariyle Türkiye'nin yemcisi hedefine de hızlıca koşuyor olacağız. Değerli konuklar, yem üretimini sadece ticari bir iş olarak görmüyoruz. İşimizin bu millete ve bu memlekete karşı gerçekler öyle davranmamızı gerektiriyor. Nedir bu gerçekler? Daha mutlu, müreffeh ve zengin bir ülke olabilmek için yeterli beslenmiş bir insan kaynağına sahip olmamız gerekiyor. Yeterli beslenmenin tek ölçüsü günlük enerji ve protein tüketimi değildir. Beslenme kalitemiz, yani enerji ve proteinin hangi besin kaynaklarından sağlandığının da önemi vardır. Bilimsel çalışmalar Türkiye'de kişi başına günlük bitkisel ve hayvansal protein üretiminin yüz gram civarında olduğunu gösteriyor. Bu miktar Türkiye dünya ülkeleri arasında otuzlu sıralara sokuyor. Fakat hayvansal besinlerden sağlanan protein esas alındığında kişi başına günlük üretim yaklaşık otuz gram civarındadır. Türkiye'de yüz yetmiş altı ülke arasında yüz otuzlu sıralara geriletiyor. Sıralamadaki bu yer hayvansal protein üretimindeki yetersizliğimizi ve beslenme kalitemizdeki sorunu açıkça ortaya koyuyor. Hayvansal protein üretimine katkıda bulunan ürünler süt, et ve yumurta, kişi başına otuz gram kadar olan hayvansal protein üretiminin yüzde otuz beşini etten, yüzde ellisini sütten ve yüzde on beşini de yumurtadan sağlıyoruz. Süt üretimimizin en önemli kaynağı ise sığırdır. Türkiye'deki toplam süt üretiminin yüzde doksandan fazlası sığırdan elde ediliyor. Yine toplam et üretimindeki sığırın payı da yüzde otuz beş civarındadır.
Eğer insanlarımızı yeterince ve kaliteli beslemek istiyorsak ülkemizde kişi başı hayvansal protein üretimini iki bin yirmi yılına kadar kırk kırk beş grama çıkarmamız gerekiyor. Bunun da en az yarısını süt ve süt ürünlerinden elde etmeliyiz. Bu da önümüzdeki sekiz on yıl içerisinde halen on dört milyon ton yıllık süt üretimimizi yirmi milyon ton civarına ulaştırmamız gerektiğini ifade etmektedir. Daha verimli, daha ekonomik ve daha karlı süt sığırcılığı yaparak bunu başarabiliriz. Ekonomik ve ka-, karlı bir süt sığırcılığı yapabilmek için döl verimi çok önemlidir. Yüksek bir döl verimi daha fazla buzağı üretimi ve daha yüksek günlük süt üretimi demektir. Döl verimi yüksek olan bir sürüde bir inekten her yıl bir buzağı alınabilmektedir. Süt sığırcılığı işletmelerinde döl veriminin düşük olmasının en önemli sebepleri ise hatalı bakım, beslenme şartları, hastalıklar ve ilgili uygulama yanlışlıklarıdır. Türkiye'de bir nokta bir milyon çiftçinin süt sığırcılığı yaptığı bu ülkemizde bu konu bizim temel sorunlarımızdan birisidir. Evet, biz bu önemin farkındayız. Bu nedenle süt sığırı için yem verdiğimiz çiftçimize nasıl daha verimli hayvancılığı yapabileceği bilgisine de ulaştırmasının gayreti içerisindeyiz. Büyükbaş, küçükbaş ve kaliteli ve yüksek verimli hayvan yemi üreten Proyem markası ile sunan Matlı A Ş bir yandan kendi üretimini gerçekleştirirken diğer yandan da yetiştiricinin sorunlarına çözüm bulmak çabası içerisindedir. Bu sorumluluğun somut göstergesi ise Matlı A Ş bünyesindeki Ömer Matlı Akademi'dir. Kurucumuz, babamız rahmetli Ömer Matlı'nın adını taşıyan Hayvancılık Akademisi, ülkemizde süt besi sığırı yetiştiriciliğinde kullanılan değişik hayvan ırklarından oluşturulan bir sürüde barındıran bir çiftliktir. Daha verimli bir süt ve besi hayvancılığı yapabilmek için Ar-Ge çalışmalarımızı yürütüyoruz. Çalışmalar nihai olarak süt ve et verimine odaklı olmakla birlikte sağlık kriterleri ve döl verimine odaklı da devam ediyor. Babamız rahmetli Ömer Matlı, ülkenin kalkınması için eğitimli bir geleceğe ihtiyaç var derdi bize. Biz de bu topraklardan kazandığımızı yine bu topraklarla paylaşmak gerektiğini düşünüyoruz. Bunu da eğitime katkı ve babamız adına kurduğumuz Hayvancılık Akademimize yerine getirmeye. Bundan sonra da sizlerle gelecek talepleriniz doğrultusunda bu çalışmalarımızda her zaman yanınızda olacağınızı bilmenizi isteriz.
Biz Matlı olarak ülkemizin hayvancılığın gelişmesi, gelişmiş hayvancılığımızın yaratacağı ürünlerin ülkemiz insanı daha yeterli ve dengeli beslenmesi, zihinsel ve fiziksel olarak gelişmiş insanımızın daha müreffeh ve mutlu bir Türkiye'de yaşaması için elimizden gelen katkıyı sunacağız. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Sempozyuma gösterdiğiniz ilgi için bir kez daha teşekkür eder. Sempozyum çalışmalarının da inşallah hepimizin bilgilenmesi, kendi işlerimizle ilgili ışık tutması temennisiyle tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.